Aşağıda durun, aşağıda. Sessiz, sessiz, sessiz.
Adam yakın burada.
Evet.
Burada gördüm. Taşın önünde atlayacak belki buradan. Atladı.
Barış biraz sessiz yürü dayım.
Adam burada.
Solda. Vurdum, öldürdüm.
Tamam. Çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
Bir tane daha var karşıda.
Üstümüzde.
Tamam.
Hillendi.
Bir dakika bekle, bekle, bekle.
Dinamit atacağım, ben de atacağım.
Atmasaydın.
Sağa sola attık, sağa sola attık. Hit yedi.
Yedi.
Adamlar aldı.
Tamam, burada da adam, burada, burada. Adam burada, burada.
Solda adam var, solda adam var.
Adam burada.
Kaç kere koruyorum seni.
Hiti var. İkincisine hiti var.
Benim kim kalmadı değil mi?
Ben sağdan pikliyorum.
Bende var da.
Bende kalmadı abi. Ben biraz şöyle geri çekeceğim. Biraz idarede koyun, geliyorum ben. Şurada can gördüm. Tamam hayat.
Bizim yer değiştirmemiz lazım ya. Barış gel.
Karşıda, tam karşıda.
Bek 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 bek.
Tam yolda. Tam şeyin orada.
Çıkamıyoruz ki buradan da.
Gel, ben, ben gel sen, ben koruyorum seni.
Mermi de bulmamız lazım bizim. Asansörü çağıralım şuradan.
Gördüm adamı. Adam gördüm burada.
Evde de adam var. Bin bin bin.
Ölen burada ha.
Ölen orada da. Bu tarafta da takım var, haberiniz olsun.
Ananı
Hala
Evde de var.
hala ikisi var.
Evde de var. Ev penceresi.
Bakıyorum ben. Bakıyorum oraya.
Burada.
Aa vur vuramadım, trade'leyemedim.
Biri sessiz.
Mermi yiyorum.
Biri sessiz attı. Biri sessiz şeyle öldürdü şeyi. Kırmızı adam var. Kırmızı adam var.
Evet.
Hani
Ben Barış oynayacağım da.
oynama. Şimdi oynayabilirsin Barış. Barış'a şimdi oynayabilirsin. Darlıyorum ben. Dar, Barış'ı kaldırabilirsin.
Kaldırdım kaldırdım.
Senin amına. Abi bunlar çok tutuyor ya. Bunlar çok tutuyor. Enerji yok, var mı? Git.
Yok, ben sana yapayım şırınga.
Ee, şey var. Ben vereyim.
Ver.
Gel. Bir tane daha kit kaldı. Bir tane de şırınga var.
Tamam.
Adamlar buraya yaklaşmış. Buradan fightlıyorlar. Bomba falan atıyor.
Barış dikkat et çıkarken kafayı çıkarmıyor.
Geriye çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Şu shift'le koşmayın da.
Abi kaç tane takım var burada?
Oo, hala şeyden nereden vurdu biliyor musun?
Nerede?
Ee, şeyden iki yüz kırk iki yüz kırk.
Gösterme.
Bu taraftan bir yerden atıyor.
Oradan bir yerden delikten bakıyor ya.
Evden bakıyor. Evde orada ortada bir ev var ya.
Aynen o evin penceresinden bakıyor işte.
Hayır orada şey var, aradan.
Ananı sikeyim, karşıdan vurdu lan geçerken. Dikkat et, karşı evden vurdu geçerken.
Hadi son.
Hayır buradan vurdu.
Tamam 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 tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Aynen işte oradan vurdu.
Pencereden Pencerelere çıkmayın abi.
Tamam işte. Kapatalım abi pencereleri. Sıkıştık burada.
Benim yanıma gelmeyin.
Ben geldim. <laughs> Başka seçenek yok. Ev full pencere.
Benim bir barım var zaten, ben mecbur.
Kafayı çıkarmıyor oradan. Adam akıllı.
Biz buradan çıkarsak şuraya da gösteririz. Farkındasın değil mi abi?
Ben çıkmıyorum zaten oraya, dikkat ediyorsan. Sadece buraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum, bir buraya bakıyorum. Anladın? Üçümüz de aynı yerdeyiz. Bomba yesek amına koyayım. Operasyon gibi yapacak.
Abi her yer açık bu evin ya. Sol tarafta da çok açık.
Oraya bakma.
Pencereden atıyor. Yürüyorlar, yürüyor, yürüyor. Yürüyorlar. Abi yürüyor adam.
Vay arkadaş, düştüm yere bak ya. Çatıya çıkacaktım, aşağıya düştüm.
Hmm.
Bir dakika sessiz. Bir dakika. Tamam.
Ah be, orada biri var. Bunu kaldırmaya çalışıyor herhalde ya. Eğilip kalktı da.
Neyi?
Solda adam, solda adam, solda adam.
Sık sık. Yakın mı?
Vurdum bir tane. İşaretimde vurdum bir tane.
Yakın mı?
Hayır, ağaçlıkta bir tane daha vurdum. İki kişiler. Solda kayada.
Vuracağım onu ben. Buradakini vurdum.
Mermim bitti.
Birini aldım.
Solda bak, dayı şurada.
Evdekinden bir tanesini aldım.
Benim kırmızı işaretimde.
Dayım atıp durma, tamam.
Mermim bitti benim.
Atıp durma.
Atmıyorum.
Hayır, kırmızı atıyorsun ya.
Ama atmıyorum.
Attı, bir kere attım gördüm. Dedim zaman başka yere çek. Çünkü adamı göremiyorum oradan.
Ben düşürdüm adamı, oynayacağım şimdi. üç, iki, bir.
Ben enerji bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Kusura bak.
Benim bir barım var zaten. Canın yok mu?
Benim
Gel, gel basayım ben. Ben zaten basamıyorum kendime.
Evi gazladılar.
Bence soldan yürüyelim.
ben sağdan yürüyorum.
Bence sağdan gidelim. Buradan gidelim.
Ben sağdan yürüyorum, geniş ol. Düşersen beni kaldırmayın ha.
Ölürsün, ölürsün. Oradan gitme.
Gazladılar abi.
Abi gazladılar da.
Siz oradan gidin o zaman. Ben bu taraftan gitmek zorundayım, enerjim yok.
Benim de bir barım var. Şeyim yok. Bitti yani canım. Yeri yok. Basamıyorum canım.
Ay ananı avradını ya. Üç tane zombi mi kalkar ya?
Çürük var ya, Allah kahretsin.
Bir de elinde fenerle geliyor. Gel. Allah seni ne yapmasın ya.
Ne enerji var ya, ne bu kadar, ne böyle oldu bu sefer benim. Abi adamlar iyi vuruyor. Dikkat.
Ben yatırdım iki tanesini.
Ben de yatırdım.
Sol, dal, sol taraftaki darladı bizi. Sondan gelenler.
Burada.
Tamam, karşımda orası bir çocuğu.
Heh. Tamam.
Ben geliyorum size.
Bomba attı dışarı bak. Gördün mü? Hala oradalar.
Ben şu pencereye bakıyorum ben.
Pencere çok tehlikeli bak. Hem arada var hem şey. Ve
Adamlar yakın.
enerji bulmam lazım ya. Araba falan yok mu? Anacını sikeyim yerinde.
Gel abi, ben sana şırınga yapayım ya, gel.
Yapma yapma. Kıpırdama sen yerinden.
Gel ben basayım gel.
Ne siktim o.
Ne yiyorsun ya şapur şupur? Amına koyayım şap şap şap. Adamlar çıkamadı ha.
Aynen.
Adamlar ama iyi oyuncu. Neden de cama çıkmıyorlar bak.
Ah be, sağımda köpekler var.
Yok.
Bizim adamlar aramızda bir, bir takım daha var, haberiniz olsun. Onlardan kimse ölmedi.
Biliyorum. Ben öldürdüm bir tane herhalde oradan ya. Yatırmış olmam lazım yere.
Karga.
Ya niye enerji yok abi? Ulan adamı da darladım da ya. Şey de aldım ha adamı.
Bak ya, diğer takım da önümüzdeki kulübelerde. Şu tarafta.
Şurayı kessene şurayı.
Bakıyorum ben oraya zaten de. Şurada bir tane daha pencere var. Ondan tırsıyorum yani.
Ben şuraya bomba atayım mı içeri bir tane?
Evet.
Yok yok, şu an, şu an atak yapma.
Çünkü bir canım var zaten. Ya öleceğim.
Dur. Adam burada, adam burada. Gökhan. Adam burada, atladı aşağı.
Yakında altta.
Atladı şuraya. Kim sıktı ona? Abi adamlar çatıda geziyor ya.
Kim öldü?
Ben öldüm.
Kim ölebilir? Kim ölebilir?
Bir canım var.
Oğlum ben de internet. Amına koyayım.
Biri öldü.
Aşağıda var.
Birini aldım. Lan köpek ya.
Bir tanesi aşağı atladı.
Gelecek zamanımı buldun arkadaş ya.
Aşağı.
O köpeği şey, adam vurdum ben.
Burada.
Bir tanesini daha aldım.
Öldü. Anasını siktimin oyunu.
Bir tanesi yakın geliyor.
Nereden geliyor?
Buradan.
Gökhan hiç enerjim yok abi. Bana güvenme falan. Tek atış ömrüm var.
Abi ben önümde bir tane ağaç var. <laughs> Her yerim açık.
Adam buradaymış lan. Adam geliyor.
Bak. Evet, adam geliyor.
Önümde iki tane adam var. Aldım.
Hadi ya, enerji nerede abi? Nerede?
Döndüm sana.
Ya bana dönsen ya yiyeceğim ama ha.
Ne tarafta var?
Adamlar gidiyor.
Kaçıyor mu?
Değil mi? Baksana bir haritadan gidiyor mu bunlar?
Aynen, adamlar kaçıyor.
Şu.
Ananı sikeyim ya. Biz temizleyelim, adamlar kaçsın. Ah.
Lebel mi?
Ç- çatıda da vurdum ben.
İstiyor musun? Bu lebelmiş. İstiyor musun? Sonunda ya.
Yok ya, level var bende.
Çatıdan mı var? Hangi çatı? Aldım çatıdakini.
Çatıda yokmuş abi ya. O aşağıya fırlamış.
Nerede? E bir, iki. Üçüncüsü nerede abi?
Ormanda ölmüş olmasın? Gökhan abi arkamdan bana alsana.
Ben seni alamıyorum.
Sen kalkamıyorsun Barış. Sen
Allah Allah.
Adamlar çıkışa gitti bile.
ödül nişan almamız lazım seni kaldırabilmemiz için.
Aga be.
Önden yanından gitme yavrum ya, ne işin? Arkamdan sıkıyor pezevenk. Ölmüştür o.
Pompalısı var ona göre.
Tamam, kanattım iki defa.
Oha, burası adam dolu.
Yemin et.
Vallahi adam dolu. Beyaz. <laughs> Gel gel. Şu boss'u bir alalım da. Barış kaldırırız, gel.
Yak yak kalk adam.
Ben okla herhalde iki üç tane adam vurmuşum galiba.
Oo. Tamam tamam tamam.
Oba.
O adam gitti.
Buraya bak. Bir. Ganimet ganimet.
Burada iki. Oo, silahlara bak. Para. Silahlara bak, beş para etmez. Burada da var. Burada da beş para etmez. Abi kaç kişi var burada ya? Aa, burada da var.
Şu sana bir söyleyeyim mi?
Bir.
Okla üç tane adam vurmuş olabilirim ama kayda almadım. Bak şu penceredeydi.
Bir dakika, bir.
Bir sıktım, buradan içeriye girdi hepsi.
Bir dakika dur. Bir saniye. Bir saniye. Bir, iki, üç, dört, beş eder. Beş. Beş. Abi tuzak kurun etrafa. Burada tuzak var kapıda.
Barış şurada tuzak al.
Hayır, bunlar sakın basmayın. Ben hangi sayfaya girmiştim?
Aa, Gökhan.
Sağ sayfa.
Efendim.
Bunları asla basmayın.
beş kişi var.
Burada dört var abi.
Kapatacaksın direkt onu. Reklam o.
Tamam, bir kişi burada var. beş.
Bir tane de burada var.
Ondan beraber beş.
altı altı.
İyi say.
Evet bak gel. Şu bir.
Rahibe bir.
Rahibe iki o zaman. üç dört beş altı.
Evet. üçte biz dokuz. Bir takım mı kaldı?
Bir takım kaldı.
O zaman ikinci boss'a gideriz. Çok rahat. Sağlam oynayalım o zaman.
Bu silah güzel mi? Tabanca gibi.
Abi o okumla inşallah var ya bir tane adam ölmüştür ya. Eğer birden fazla öldüyse kayda da almadım.
Şu silah kullanan var mı?
Ah be, şuraya bak, ip gibi dizilmişler ya.
Ford Van yer.
Ben ilk bu adamı gördüm biliyor musun? Oku bundan aldım bak. Oku bun, şundan aldım.
Bakalım görürüz kaç kişi. Abi etrafı tuzaklardan kurun be. Bu kadar boş olmaz.
Güzel silah yok.
Bende akbaba var. Ben en son yağmalıyım.
Bak bak da değiştirsem mi silahı?
Değişik.
And if and I don't.